Sen niye derse gelmedin bugün?
Bir mesele var da sana danışacaktım.
Allah Allah, neymiş o mesele?
Burada konuşulmaz ki.
Ya, o kadar mühim demek. Hele sen anlat bakayım.
Şey hoca hanım.
Ya anlatırsın ya giderim.
Benim ağam var ya. Daha everemedik ağamı.
Ya.
Ama benim ağam jandarma.
Bak hele, ne iş yapar jandarma?
Gavurları keser öldürür.
Ya.
Çok yiğittir benim ağam. Sen de çok yiğit kızsın. Hani düşündüm, seni ağama alıverelim dedim. Allah'ın izni ve de Peygamber Efendimizin kavliyle. Alıverelim işte.
Aa.
Ne dersin hoca hanım?
Bir daha boyundan büyük laflar edersen ağzını yırtarım. Hadi, hadi bakayım. Bak hala duruyor, hadi. Bir